Değerli dinleyiciler, şu anda Çan'dayız ve çok büyük bir kalabalık topluluğu görüyorsunuz arkamda. Evet, bu kalabalık önünde biraz sonra Başbakan bir konuşma yapacak, bir miting düzenlendi burada ve katılım oldukça çok.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Türkiye sevdalısı lider Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor.
Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Büyüyen, kalkınan, gelişen Türkiye'nin mimarı, Türkiye sevdalısı lider, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi.
Çan ilçemizin saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili kardeşlerim, sizleri bu anlamlı buluşmada en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün 17 Mart. Yarın 18 Mart. Çanakkale zaferimizin 98. yıl dönümünü kutlayacağız. Ve bu yıl dönümünün arefesinde istedim ki şöyle Çanakkale'de Biga ve Çan ilçelerimizi ziyaret edeyim. Önce Biga'da açılış törenleri yaptık. Şimdi sizlerle bir aradayız. Bu coşkulu heyecanınıza şahsım olarak, hükümetim olarak kalbi şükranlarımı sunmak istiyorum. Sizleri beklettim, hakkınızı helal edin. Dolayısıyla sizlerle bize yorulmak yok. Evelallah durmak yok, yola devam dedik, yola devam.
Ve her geçen gün inanıyorum ki daha güzel olacak, daha güzel oluyor. Ve bu millet istediği zaman evvelallah tarihte olduğu gibi her şeyi halleder. Bundan hiç şüphem yok. Buna inanıyorum. Ve yola çıktığımızda da buna inanmıştık. Ve buna inandığımız için de hamdolsun 14 Ağustos 2001'den bugüne çok büyük mesafeler aldık. Ve her girdiğimiz seçim daha yukarılara çıkmayı getirdi. Kiminle? Sizinle. Bunu siz yaptınız. Unutmayın sevgili kardeşlerim. Çanakkale'deki ruh neyse inanıyorum ki Türkiye'nin, Türk milletinin şu anda yakaladığı ruh yine aynı ruhtur. Ve yola çıktığımızda nasıl bir Türkiye devraldığımızı hatırlayın. O gün Türkiye'nin, değerli kardeşlerim, milli geliri 230 milyar dolardı. Ama bugün 2012 sonunu söylüyorum, 774 milyar dolar. Hatırlayın o günü. Enflasyondan artık bizar olmuştuk. Enflasyon canavarı deyip duruyorduk. Hatırlayın. Ve %30'un üzerinde enflasyon vardı. Ama şimdi enflasyon artık %7'ye indi. Bakın nereden nereye. Bu aradaki fark kimin cebinde kaldı? Benim vatandaşımın cebinde kaldı. Çünkü bu cebimizi ne yapıyordu? Eritiyordu. Kar topunun güneş ışığı karşısında veya sıcak karşısında erimesi gibi. Bununla da kalmadı. Hatırlayın, devletin borçlanma faizi %63'tü. Kimin cebinden çıkıyordu bu para? Vatandaşımın, halkımın cebinden çıkıyordu. Peki şimdi devletin borçlanma faizi nereye düştü? %6,5. Buralara düştü. Aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? Sevgili kardeşlerim, aradaki fark %57. Bu 57'lik fark kimin cebinde? Artık benim çiftçimin, köylümün, memurumun, işçimin, Ayşe'min, Fatma'mın, Ahmet'imin, Mehmet'imin, Mustafa'mın cebinde kaldı.
Artık rakamlar bunu söylüyor. Göreve geldik. Türkiye'nin kamu net borç stoku, değerli kardeşlerim, milli geliri oranla baktığımız zaman %73'tür. %73. Ama şimdi %39. Yani bu ne demek? O zaman 100 liranın 73 lirası borçtur. Ama şimdi 39 lirası borç. Böyle bir gücü kazandık. Daha enteresanı, biz göreve geldiğimizde toplanan verginin %85'i faize gidiyordu. %85. Şimdi %16'sı faize gidiyor. Şu aradaki farkı görüyor musunuz? Peki diğerleri ne oluyor? İşte bu yatırımlar oluyorsa böyle oluyor. Böyle oluyor. Göreve geldik. Yolsuzluk diz boyuydu. Bankalar batıyordu. Ziraat Bankası benim çiftçi kardeşime, hayvancılıkla uğraşan kardeşime güya kredi veriyordu. Faiz oranı ne? %59. Şimdi %5-7 bu arada. Esnaf kardeşim, Halk Bankası faiz %46 faizle kredi veriyordu. Şimdi değerli kardeşlerim o da yine 5-7 aralığında. Böyle bir noktadayız. Niye? Çünkü biz sizin için varız. Artık yolsuzluk hortumu yok. Bunları kestik. Artık hep beraber milletçe ayağa kalkıyoruz. İşte bakın, göreve geldiğimizde kişi başına milli gelir 3400 dolarken şimdi hamdolsun 10.700 dolara çıktı. Bunlar bir şeyi gösteriyor. Türkiye evet küllerinden doğuyor. Yeniden doğuyor. Batı'nın halini görüyorsunuz. Avrupa'nın halini görüyorsunuz. Hepsi battı batıyor, böyle gidiyor. Ama Türkiye şu anda yatırımlarına devam ediyor. Cumhuriyet tarihinde 79 senede 6100 kilometre duble yol yapıldı Türkiye'de. Biz 10 senede 17.100 kilometre duble yol yaptık. 17.100 kilometre.
Yolsuzlukların olduğu bir ülkede siz bunu yapabilir misiniz? Sevgili kardeşlerim, daha da ilginci var. Bakınız, şu anda Türkiye'de biz göreve geldiğimizde 26 vilayet havaalanına sahipti. Şimdi 50 vilayetimiz havaalanına sahip. Ve artık otobüsle yolculuk yapar gibi benim halkım uçaklarla yolculuk yapıyor. Yani Hans, George, Helga onlar uçağa binecek de benim Ayşem, Fatma, Ahmet'im, Mehmet'im niçin uçakla seyahat edemiyor? Bunu yaptık. Ve şu süre içerisinde 400 bine yakın derslik yaptık. 400 bin. Niye? Sınıflarımızı 30 öğrencili sınıflara indirelim. Hep buna çalışıyoruz. Hala da devam ediyoruz. Bakın şimdi tablet bilgisayar sistemine geçiyoruz. İnşallah bütün yavrularımıza şöyle 3 yıl içerisinde tablet bilgisayarı vereceğiz. Akıllı tahtalarla bütün sınıflarımızı, dersliklerimizi inşallah dayayıp döşeyeceğiz. Örnekler başladı. Bütün Türkiye'de şimdi ihalesini yapıyoruz. O işi de bitireceğiz. Derdimiz şu. Ana muhalefet partisi kalkıyor diyor ki efendim diyor bu tablet bilgisayarlarda arızalar var. Tilki yetişemediği üzüme koruk dermiş, koruk. Ya bunların hayatında akıllı tahta yok ki. Bunlar artık hala çağ dışı yaşıyorlar. Bunlar gerçek manada mürteci. Kara tahta döneminde kaldılar. Biz artık bu işi daha ilerilere taşıyoruz. İnşallah daha da iyi olacak. Bakın yine bu dönemde üniversitesi olmayan ilimiz kalmadı. 81 vilayetin tamamında üniversite var. Niye? Göçleri durduralım istedik. Artık benim Çanakkale'li yavrum gencim Çanakkale'den kalkıp da ta Türkiye'nin bir değişik vilayetine değil, Çanakkale'deki 18 Mart Üniversitesi'nde okusun. Bunu istedik.
Onun için buraları daha da güçlü hale getiriyoruz. İnşallah daha da iyi olacak. Daha da güçlü olacak. Bakınız bu dönem içerisinde bir reform yaptık. 4 artı 4 artı 4. Yani benim deyimimle 444 kod. Burada ne var? 12 yıllık zorunlu eğitim var. Meslek liseli veya düz. Hepsi aynı hakka sahip. Kat sayı, mat sayı yok. Hepsi kalktı. Çünkü bizim lügatimizde ayrımcılık yok. Meslek liseli yavrumuz da üniversiteye girerken aynı hakka sahip olacak. Düz liseli de aynı hakka sahip olacak. Kardeşim, üniversite imtihanında aynı soruyu onlar da cevaplamıyor mu? Bitti. Kim başarılı olursa o istediği yere girsin. Niye rahatsız oluyorsunuz? Bunlar rahatsız oldular. Geldiler meslek liseli yavrularımızın ayaklarına pranga vurdular. Dert başkaydı. Dert neydi? İmam Hatip Okulu mezunları üniversitelere giremez. Asıl dert buydu. Onun da ardına diğer meslek lisesi mezunları dayandı. Şimdi artık bütün bu ayrımcılık ortadan kalktı. Şimdi biz diyoruz ki yarışın. Kim başarılı olursa o istediği üniversiteye girsin. Bu ülkenin çocuklarına kimse ayrımcılık yapmasın. Seferber olduk. Bir taraftan okullar yapıyoruz. Bir taraftan yurtlar yapıyoruz. Ve yurt dışı Erasmus programlarını uyguluyoruz. Neden? Gençlerimiz dünyayı da tanısınlar. Ve şu anda hedefimiz, diyoruz ki her yıl 5 ila 10 bin arasında gencimizi lisans, lisansüstü, master, doktora, bütün bu eğitim öğretim için yurt dışına gönderelim. Ve bunu Başbakanlığımın özellikle ikinci 5 senesinde uygulamaya başladı. Hamdolsun biliyorsunuz 10 yılımızı Başbakanlıkta doldurduk. Şimdi 10 yıldan sonraki sürenin içerisine girdik. 15 Mart 10 yılımızın doluşuydu. 10 yılımızda size layık olabildiysek ne mutlu bizlere. Ve değerli kardeşlerim, Üniversitelerimizde hamdolsun kalite artmaya başladı. Eğitimde bu adımları atarken sağlıkta biliyorsunuz artık hastanemizin olmadığı il kalmadı. İlçelerimize yayılıyoruz. İlçelerimizde hastanelerimizi çoğaltıyoruz. Üniversitelerimizde tıp fakültelerimizi bu noktada daha da güçlü hale getiriyoruz. Yeterli mi değil, daha da artacak. Ve ambulans helikopterlerimiz 17 noktada Türkiye'de hizmet veriyor. 4 tane jet ambulansla Türkiye genelinde hizmet veriyoruz. Yurt dışına hasta götürmemiz gerekirse yurt dışına, yurt dışından hastamızı getirmemiz gerekiyorsa yurt dışından hastamızı getiriyoruz. Neden? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Biz böyle bir ecdadın torunuyuz. Dolayısıyla vatandaşımızın bir sağlıklı nefes alabilmesi için devleti feda edebilecek bir anlayıştan geliyoruz. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Ve bunlarla da biz asla tatmin olmadık. İşte eğitimi şimdi az önce anlattım. Bakın çok enteresan. Göreve geldik, harçlar vardı. Üniversitelerden harçları en sonunda kaldırdık. Ya kalktı. Şimdi bütün bunların hepsi güçlenen Türkiye'nin nesidir? Alametidir. Sağlıkta ne çileler çektik değil mi, hatırlayın. O sosyal sigortalar hastanesinde, emekli sandığı hastanelerinin kapılarında, kuyruklarda az mı çile çektiniz? Söyleyin kardeşlerim. Ben buradan memur kardeşlerime sesleniyorum. İşçi kardeşlerime sesleniyorum. Sizlerden zorunlu tasarruf adı altında para kesmediler mi? Ne kadar biliyor musunuz? Eski rakamla söylüyorum. 13,5 katrilyon. Bu parayı kim ödedi? Biz ödedik, biz. Göreve geldik, baktım önüme bunu getirdiler. 13,5 katrilyon devletin memuruna, işçisine borcu var. Arkadaşlarıma dedim ki ya dedim, devlet işçisine, memuruna borçlu olur mu ya? 13,5 katrilyon arkadaş. Çağırın sendikaları dedim. Sendikalarla oturun, işveren, işçi, hemen dedim bu borcu ödeyeceğiz. Taksitlendirdik, memura, işçiye 13,5 katrilyonu ödedik.
Artık böyle bir borç yok. Hala konuşuyorlar. Neyi konuşuyorsunuz ya, bunları siz yaptınız, siz borçlandırdınız. Vatandaşa maaş verecek paranız yoktu, zorunlu tasarruf adı altında bu paraları kestiniz. Ondan sonra yeni bir hileye daha başvurdular. Dediler ki memura, işçiye konut vereceğiz. Adı neydi? K. Hatırlayın. Geldi mi konutlar? Siz vazgeçtiniz. Dediniz ki artık bırakın konutu, para da gelmez. Hepsi gitti. Ve biz dedik ki makbuzlarınızı getirin. Bu paralarınızı da biz ödeyeceğiz. Ve şu ana kadar gelen makbuz ne biliyor musunuz? 3,5 katrilyon. Onu da biz ödedik. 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 Çünkü devletin işçisine, memuruna borcu olamaz. O da bitti. Toplu konut. Kardeşlerim, dedik ki vatandaşımıza 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl vadeyle konut. Şu ana kadar yaklaşık 450 bin konut yaptık ve teslim ettik. İnşallah, inşallah. Yani biz laf değil, iş üretiyoruz. Ve üretmeye devam edeceğiz. Üretmeye devam edeceğiz. Hayvancılıkta verdiğimiz krediler aynen devam ediyor edecek. Desteklerimiz devam ediyor edecek. Ve şimdi inşallah hayvancılıkla ilgili yeni bir adım atıyoruz. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız ülke genelindeki, özellikle bakanlığımızın da adı biliyorsunuz artık değişiyor. Bakanlığımızın demeyeyim, Et ve Balık Kurumu'nun adı değişiyor. Et ve Balık Kurumu, Et ve Süt Kurumu haline geliyor. Bunu niye yapıyoruz? Artık ette de vatandaşımızın elindeki hayvanı kilo kaybına uğramasın, sütte de sütü elinde kalmasın. Bunun için yeni bir çalışmanın içine giriyoruz. Bunun adımını atıyoruz. Bu konuyu geçen hafta Bakanlar Kurulu toplantımızda da görüştük ve kararımızı aldık, adımımızı da şimdi atıyoruz. Şanlı kardeşlerim, sizler bugüne kadar hep bu hareketin arkasında oldunuz.